Herkese merhaba. Bugün size kalbime çok yakın bir hikayeyi, Koii ile Web3 dünyasına yolculuğumu anlatmak istiyorum. Blok zinciri teknolojisinin sadece finans sistemleri için değil, aynı zamanda içerik üreticilerine ve topluluk liderlerine de güç kattığı bir dünya düşünün. Heyecan verici değil mi? Ben, Koii ile Web3 topluluğu içinde sürdürülebilir, kullanıcı dostu çözümler ararken karşılaştım. Beni en çok etkileyen özelliklerden biri, Koii'nin gerçek trafik kanıtıydı. Bu çığır açan konsept, internette üretilen değerin adil ve şeffaf bir şekilde ölçülmesini sağlıyor. Bu da içerik üreticileri için yepyeni bir özgürlük alanı yaratıyor. Ama beni asıl şaşırtan şey, Koii'nin merkeziyetsizleşme ruhunu nasıl benimsediğiydi. Herkesin katılımını teşvik eden açık bir yapıya sahip. Bu da, projeye olan ilgimi daha da artırdı. Peki, en güzel yanı ne biliyor musunuz? Koii sadece bir teknoloji değil, aynı zamanda bir hareket. Burada, bireyler ve topluluklar internetin geleceğini şekillendirmede söz sahibi olabiliyorlar. Bu vizyonun bir parçası olmak inanılmaz bir fırsat. Eğer siz de benim gibi Web3'ün geleceğiyle ilgileniyorsanız, Koii'yi takip edin. İnternet hakkında hepimizin düşünme şeklini değiştirebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla harika içerik için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.